Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Bildiğiniz üzere normal Minecraft videoları her daim çekiyordum. Fakat şimdi daha da birazcık böyle açık şey böyle kaliteli çekmek istedim. Küçük bazı teknik aksaklıklar, sorunlar ve benzeri şeyler yaşandığından kaynaklı olarak uzun zamandır videoda tabii ki gelmiyordu. Hatta bir ara şöyle İngilizce video formatında bir şeye başlamıştım hatırlarsanız. Onlarla ilgili videolar tabii ki tam hani devam etmeyecek ama bir nebze onlar da gelecek elbette. Onun dışında herhangi bir şey zaten ters bir durum mevcut değil. Ama şunu söyleyebilirim. Uzun zaman oldu video çekmeyeli ve bu videoyu tekrardan çekmek çok güzel bir şey. Yani kızmayın, etmeyin, bir şeyler yapmayın. Bu Modsuz Survival birinci bölüm. Artık Allah'ın emri oldu. Bir 50 sefer falan başlayıp 50 sefer kendimizi tekrardan bırakıyoruz aynı şekilde. Bu sefer şey olmayacak, bırakma olmayacak. Bu sefer komple Minecraft'ı tabii ki eskisi gibi yapacağız ve bitireceğiz. Ondan sonra kafam mı kaldı ya? Bir an tuttum. Ne yaptım arkadaş? Gerçekten kafam gitmiş benim. Evet, tamam. Minecraft'ı bayağı uzun zamandır ben de oynamıyorum. Hani sadece video çekmiyorum diye değil. Onun dışında da çok fazla oynadığım söylenemez. Baksanıza el göz koordinasyonu bile kalmamış resmen ya. Hemen şuradan bir tane kılıç yap. Çık çık çık. Şu koyunu öldürmem gerekiyor o yüzden. Şu koyunları bir öldürürsem gerisi çok daha basit olacak bizim için. Bu arada kamera neden birazcık aşağıda ya da kameraya neden habire dokunuyor diye düşünebilirsiniz. Kamera telefon çünkü. <laughs> Bilginiz olsun. Bayağı bildiğiniz telefondan kamera yaptım şu anda ve elimdeki tüm imkanları kullanarak en güzel şeyi yapmaya çalışıyorum. Video çekme stilini yapmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Allah'tan ki ne telefonda yüksek hafıza alanı var. 14 saatlik kadar kayıt iznim var. Ki bu uzun videonun belli bir raddesinden sonrasına kadar şansım var demek oluyor. Yoksa başımız derde girecek. Şimdi elimdekileri bir değiş tokuş edebilsem gerisi çok da basit olacak da. Arada bir şöyle telefona dokunmam gerekiyor ki kafam rahat olsun. Niye sol ele geçti lan bu? Yanlış tuşa bastık. Bak ya, yaz yazmaya girdim.
Ben ne zamandır Minecraft oynamıyorum ya. Sinirim bozuldu. Bugün her zaman normal klasik yaptığımız şeyi yapacağız ve ilk bölüm olduğu için bir ev yapacağız. Güzel bir ev ve güzel bir tarla düşünmüyor değilim aslında ama işte tarla yapabilir miyim acaba? Çünkü az önce 3 tane de koyun öldürdüğüm için hayvan çiftliği gibi bir şey de yapmak istiyorum ama zor olabilir gibime geliyor. Bunu az sonra öğreneceğiz. Ya umarım ki karlı bir biyomda değildimdir. Çünkü bu ağaçlar karlı biyom göstergesi ve ben kar sevmiyorum. Yani karlı kısımlar benlik değil ya. Yok ya, bana dert tasa sadece. Bu arada geçen gün bir yakın zamanda tekrardan bir video gelecek. Şey videosu, böyle Minecraft videosu ama telefondan çekilmiş. Gördüğünüzde şaşırmayın, onu ben çektim. Canım sıkıldı. Bilgisayardan madem çekmiyorum ya dedim, neden telefondan da çekmeyeyim. Bari dedik telefondan çekelim videoyu. Şeyimiz olsun hani. Sonra videoyu yarıda kestim. Belki videoyu tamamlayıp gönderirim. Belki de tamamlamam. Hiç öyle kalır o kendi halinde, orasını tam net bilmiyorum, yalan olmasın. Çünkü şimdi bunun editiyle uğraşacağım. Yarın sonra iş var. Erken kalkmak lazım. Video var. Erken kalkacağız. Şimdi sabah erkenden kalkabilmemiz için ikinci bir şansımız yok. Mecburen bugün içerisinde bu işi bitirmemiz gerekiyor demek oluyor. Bakalım bitirebilecek miyiz? Hop. Bu arada eğer ki Minecraft'la oynarken parkur videolarınız falan mevcutsa, böyle şeyleriniz, parkurlarınız mevcutsa Minecraft parkurları, eskiden olduğu gibi birkaç Minecraft parkur videosu çekmek istiyorum. Böyle hep şeyimdir hani, istemişimdir parkur videosu çekmek fakat oh, bütün cebimizdekileri atıyoruz. Arkadaş benim elime sabit olmam gerekiyor. Elime mukayyet olamıyorum ben. Kardeş sen şöyle alalım. Teşekkürler. Şimdi burada bir su kaynağı buldum. Bir tane de eğer ki lav bulabilirsem kaynaklardan birinde çok güzel olur bizim için. En azından kafamız rahat olur. Arada bir kameraya bakıyorum ki çalıştığından emin oluyorum. Çünkü telefon ve şarjı bitebilen bir şey. Çok sıkıntılı. Hakikaten sıkıntılı. Sevmiyorum bu tür şeyleri o yüzden. Aha, hadi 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 hadi. Ben niye yüzemiyorum ya? Eskiden kolay kolay yüzüyorduk. Şu anda nereye çıkmaya çalıştım ben de bilmiyorum. Su geliyorsa bir şey vardır diye hesap ettim ve suyu takip etmeye başladım şaka maka bir yana. Çık. Tamamdır. Çık. Tamamdır. Şimdi 5, 6, 7, 8. 8. Kaç? 5. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle. Şunu al. Şuraya yerleştir. Ya arkadaş. Kafam hakikaten dönüyor benim ya hani. Çok normal değil ya bu kafa dönmesi bizdeki. Aa dur bekle. Bir tane de balta yapalım. Balta bitecek birazdan çünkü belli. Çok az bir şey var. Bitmek üzere. Heh, taş kazalım birazcık. Ben buraya taş kazmaya çıktım bir yandan da ki artık şu taştan eşyalara geçelim yani. Ne bu böyle? Moğol yaşamına döndük iyice. Bu arada bizim yatağımız var değil mi? Var. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Burası kaç oldu böyle? 3. Ve bu da böyle oldu. 4. Aynen de 4 oldu. Şimdi buradan da aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bizim kömüre ihtiyacımız var. Onun için de öncelikle şuraya bir dur bekle. Sen şurada kal. Şunun tamamını bir al sen. Şunun bir tamamını al. Sonra kapı. Mükemmel. Yakınlarda bir yerde kum var mı? Güneşin durumu ne? Boş yere de vazgeç. Aa, bu abicim ya. Neden biz böyle bir şey yaptık ki? Bana şey lazım şimdi. Nedir bu adı? Ağaç lazım hemen. Hemen hem de en acilinden ağaç lazım bize.
Hızlı bir biçimde bir yerden ağaç kırıp gelmemiz gerekiyor. Uç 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 uç. Hemen şuradan bir iki tane kırsam yeter benim için ya. Şöyle bu ağacın komplesini kırsam yetiyor bana aslında. Komple kırsam gerisi basit. Bunu yapma sebebim kömür yapmak için. Şu anda kömür bulamadığımızdan kaynaklı. Elimizde kömür olmadığından kaynaklı. Çık çık. Aç. Tamam. Koy bunu buraya. Koy bunu buraya. Şimdi hemen bir tane yapsın. Evimin içini ışıklandırayım ben. Hızlı bir şekilde, yoksa başımıza üşecekler. Vallahi 2 dakikada etrafı zombi kaplayacak yoksa. Ve ben zombilerden nefret ediyorum. Şimdi rahat rahat şuraları şöyle kazalım. Şu evin içini kırmayı bitireyim. Ondan sonra yatağımı koyayım ve vurup kafayı yatalım. Burayı birazcık hızlandırsam aslında çok daha güzel olabilir. Ve evet, tekrardan geri geldik. Şu anda önümüzde demirler var. Nereden çıktılar ben de bilmiyorum ama şansa bala bulduk. Koordinat olarak da 110'dayız yani 60'larda falan olsak belki diyeceğim tamam demir çok normal ama 110'larda demire denk gelmek insanın biraz kafasını karıştırıyor hakikaten. Yani insan beklemediği yerde denk gelince evet birazcık kafası karışıyor. Şöyle 8 tane alalım. 8 tane bize yeter gibi. Şunun içerisine de 3 tane bırakalım. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğiz. Güzel güzel. Şuraya bir gizli geçit gibi küçük bir merdiven de yapacağım. Ve uyumak isteyeceğim alan aşağıda bir yerde yani hani anladınız mı? Aa, gerçi ben odun koymadım mı için şey. Ben bunun içine bunu koydum. Ben bunun içine demiri niye koymadım? Demiri de pişirsin. İşte. Demiri de ben gelene kadar pişirir en azından o esnada. En azından ben geldiğimde direkt demiri alır kullanırım. Şöyle hem maksadım birazcık gizli olsun hem de güzel bir şey olsun diye, yer olsun diye. Fakat hadi be.
Kafamın üstündeki düşmeyeydi iyiydi. Çakmak taşı mı lan o? Ha vallahi çakmak taşı. Hemen bir tane bana. Ya git. Sandık ver. Hatta çift sandık ver. Bir tanesini buraya koyun, bir tanesini buraya koyun. Niye öyle durdun lan? Sen de böyle dur. Bak dışarıya, boş ver. Çakmak taşını koy. Kapıyı koy. Etler benimle kalsın. Bu kalsın. Tatlı orman meyvesini koy. Ağacı koy. Bir saniye. Şuraya şöyle. Tamam, uyuyalım. Ondan sonra birazcık derine kazmaya ve inmeye devam edelim. Bakayım 6 tane demirimiz oldu. Mükemmel. Demire tabii ki de üstteki sandığa koy. Bana yemek ver. Çünkü bu yemek işi bize çok ama çok dert olacak belli. <coughs> Hele ki savaşlar falan esnasında hani zombi saldırılarında falan hele çok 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 dert olacak bu belli. Tamam, orada kalsın. Biz buradan kazmaya ve inmeye devam edelim. Ben şöyle söyleyeyim size. Kaçtayım şu anda? 99'dayım. 60'a falan geldiğim zaman ben tekrardan aynen videoyu başlatayım. Aşağı inerkenki süreçte sizin en azından şey olmasın, canınız sıkılmasın ve bye. Evet arkadaşlar, şu anda seviye olarak 40'lara kadar falan bir indim böyle. Fakat hem hiçbir şey bulamadım. Sadece yolda gelirken 14 tane kömür buldum. Kömür, evet. Yolda gelirken 14 tane kömür buldum. Sadece onun dışında farklı hiçbir şey bulamadım. Evimizin içine gerçek. Ha, bir de şu bakırlar vardı da bakırlara zaten selam bile vermediğim için hiç ismini bile geçirmedim yani şahsen öyle söyleyeyim size. Yani ben bakırla çok bir işim olmaz benim zaten. Yani bakır kimin işine yarar bakır ya? Hani bakır ya. Yani klima borusundan öteye gitmez benim için bakır ya. Hani öyle söyleyeyim size. Bakır benim için klima borusundan öte değil hani. Durum öyle olunca da şimdi yani kalkıp da ben oyunda bakırı ne yapayım? O oyunda klima mı var ne? Ha, klima deyince aklıma geldi. Hava çok sıcak ya. Gençlik ha. Sizce de öyle değil mi yani? Sizin orası soğuk mu? Bir tek bana mı sıcak bu hava arkadaş?
Şey mi sizin orası püfür püfür esiyor da benim mi haberim yok yani? Hava çok sıcak ya bu yaz. Bu yaz işi bizi yaktı ya. Yani bu yaz mevsimi bir tartağa döndü artık yani. Neyse şimdi 1, 2, 3. Burayı yine beşli yapacağım şöyle. Bu ne? Altımdakinin taş olması gerekiyor komple yer olarak. Bu arada bu gitti. Tamamdır. Bir tane daha yapalım hemen. Trabzon'dan aldım bakır yar fakir ben de fakir. Ya arkadaşım, şunu ikinci ele almayı bırakır mısın artık lütfen please. Allah rızası için. İkinci ele 2 saattir alıp alıp duruyorum. Geçip geçip duruyorum. Hayır, bir şey de yapamayacağım. İkinci elde öyle kalacak o. Yani hani ikinci elde kullanılabiliyor da benim haberim yok. Bizim bir yerden en acilinden bulmamız gereken şeyler var. Nedir? Kürek bulmamız gerekiyor. Ama büyülü kürek hani. Sihirli olacak ki şey olsun ya hani. Nedir bu adı? Hızlıca kazsın, anladın mı? Hani burayı tık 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 diye böyle. Hani benim kazdığım taş kazarken nasılsa o kürek de öyle hızlı bir şekilde kazsın burayı. Dokunduğun gibi tık diye vursun böyle gitsin hani. Game mode 1 açıkmış gibi olsun yani. Öyle bir kürek istiyorum ben. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Trabzon'dan aldım bakır, yar bakır, ben de bakır. Öyle değil devam.
Aa, yanlış yere koydum kapıyı. Bir dakika. 2'ye koyacağım. Kapıyı 1'e değil 2'ye koyacağım ha. Tamam. Kapı 2'de kalsın. Burayı neden kazdım diye soracaksınız. Söyleyeyim. Ben de bilmiyorum, şaka maka bir yana. Ben burayı neden kazdım? 2 3. Burada bir tane bile yok değil mi? Neden kazdığıma dair hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz? Sebebini ben de bilmiyormuşum. Ev yapacağız dedik. Ne yapalım yani? Öyle boş boş duralım mı? Ev yapıyoruz işte. Ne yapayım işte? 2, 3, 4, 5. Hem işte ev yapıyoruz. Zamanla dolduracak bir şeyler buluruz buraya da yani. Ha? Hani illa bugünden dolduracağız diye bir kaide kural yok. Bu iş yarın olur, ondan sonraki gün olur, başka zaman olur, ne bileyim perşembe, cuma, cumartesi, pazar olur. Olur arkadaş, bugün pazarda yani pazartesi var, salı var, haftanın 7 günü var. Bir şekilde halledilir değil mi? Birazcık da aslında kendime dungeon gibi bir şey bulmak istiyorum. 3, 4, 5. Kendime aslında birazcık da dungeon gibi bir şey bulmak istiyordum ben ya. Burası bana çok şey. Aslında bir yandan da merdiveni yapma sebebim oydu. Sadece maden aramak değil, onun dışında onun yanı sıra bir de eğer ki güzel bir yer bulabilirsem oraya da girer bir şöyle eğlence çıkartırdım kendime de maalesef ki öyle bir şey olmadı. Şimdi ben bu aldığım taşlarla bir de dışarıya 2 tane kule yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Bir şeyler, bir şeyler daha var. Bir tane işimiz var yani. Bizim bugün anlaşıldı. Hop, gece olmuş. Bana müsaade. Donanım mı edin? O nerede çıktı bu? He, gerçi doğru. Şey aldık değil mi biz? Benim elimde hala tahta kılıç var. Ben niye hala tahtaylayım? Bir giderim şu arkadaş. Çok teşekkür ediyorum. Ben tahta kılıçla ne yapayım yani, tahta kılıç bu saatten sonra ben tahta kılıçlık adam mıyım ben? Yalnız ben bunun adresini unuturum. Ben buranın adresini unuturum. O yüzden şöyle gel F3 yap.
F2'de çek bir tane. Tamam. Onun dışında daha gerçi ekran kaydı alıyor değil mi? Gerçi dur. Eksi 131.308 110 eksi 100.821 X, Y, Z olarak söylüyorum ki kaydedelim. Çünkü ben burayı unuturum. Ben kendimi tanıyorsam ben burayı unuturum arkadaş. Oh, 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 oh. Hello. What's up, man? Allah. Hah, gel şöyle güneşe, gel şöyle güneşe, gel şöyle güneşe. Gel ulan, gelme ulan. Aha, tamam vallahi yaptım. Aa, bizim yemeğimiz yok ha. Yemek. Biz yemek işini unuttuk. Arkadaş, ayaküstü yemek işini unutuyorduk, az kala ölüyorduk ya. Kapanır mısın? Teşekkürler. Bak bu yüzden ormanlık alanları hiçbir zaman sevmedim. Hiçbir zaman da sevmeyeceğim. Şimdi o yiyen umarım ki koyundur. Benim dışımda birisi bir şeyler yiyor burada. Bu topraklardan. Umuyorum ki koyundur. Koyun. Ya da şey de olur. Aa, hiç tohum yok, buğday yok. Vallahi hiçbir şey yok ha. Dışarıdan yine birisi geçiyor ama. Boşmuş lan. Bir şeyle karanlıkta olduğunda korkarak indim ama. Aa, boş çıktı. Selamun aleyküm. Bak ben bu işi çok seviyorum işte bu yüzden.
Orasını hallettik. Oradan kurtulduk daha doğrusu bir tık. Sonunda ve ben niye çıkamıyorum ya hiçbir yere? Hiçbir şekilde. Onu çözemedim ha. Yemin ediyorum bak sinir oldum. Hoppa, biz kaça geldik? Biz 108'e gideceğiz biz. Biz ne tarafa gideceğiz biz? Bu tarafa mı küçülüyor? Yok, bu tarafa küçülüyor. Aynen bu tarafa küçülüyor. Aman ha, sakın ha, kaybetmeyelim. Tamam, kurban olayım ha yani. Kaybetmeyelim de. Hiçbir şey istemiyorum. Gerçi buradaki su birikintisinden kaynaklı bulabiliyoruz fakat yine de insan bir korku ile yaklaşıyor. Lan diyor, acaba diyor öyle bir şey olur mu diyor. Hani olursa da diyor ne yaparız yani diyor. Ey canavar ahalisi. Ne olur gelmeyin. Ben burada kendi halimde şurayı kırayım gideyim. Nasıl fikir? Hemen şunu da kıralım. Tamamdır. Şimdi ne yaptık? Evimizi yaptık. Güzel güzel eşyalarımızı topladık. Değil mi? Aynen. Güzel güzel eşyalarımızı da topladık. Şöyle keyfimize bakacağımız bir şeyimiz de oldu yani. Ortamımız da oldu. Tamam. Madem böyle. Bakayım. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Minecraft'ta kalın. Bay bay.